Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi sekiz Ağustos Pazartesi Bursa At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Bursa'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşuda birinci altılı ganyan. Saat üç buçukta dördüncü koşuda ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, Bursa tahminlerime geçmeden evvel şunu belirteyim. Bugün İstanbul'da birinci altılı ganyanı yakaladık. Siz değerli takipçilerime altı yüz T L bir cep harçlığı kazandırdık. İkinci altılı ganyanımız ise beşte kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Geçelim Bursa tahminlerimize. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Saat iki, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar, burada ilk atı altı numara Eylül Lize, Furkan Himle. Daha sonra bir numara Akrantay Nevzat Avcı'yla. altı, bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız için bir çizgi çekelim. beş numara Angel of Mountains Onur Yıldız'la. üç numara Kral Arek Masum Demirbaş'la. dört numara Targutay Mahmut Turan'la. yedi numara Prenses Dilara Eray Çizik'le ve son hafta sekiz numara Şarlan Kız diyeceğim Alican İnci'yle. sekiz ile on ekürü koşar. Arkadaşlar, şunu da belirteyim. Yarın Bursa programı zordur. Yani gerçekten zordur. Dersimize çalıştık. İnşallah sizlere yardımcı olmaya çalışırız.
Ben şahsen yarın Bursa üzerine kurgu kurmayacağım, oynamayacağım arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşayım. Yani emin olasınız çok zorlandım. Zor bir program vardır. Favori de gelebilir. Bu at yarışıdır. Ona ben bir şey diyemem. Yalnız ben şahsen kendim oynamayacağım arkadaşlar. Ha, yorum yapmak da görevimiz olduğu için yorum yapıyoruz arkadaşlar. Emin olasınız, yoksa Bursa üzerine yorum da yapmam. Saat iki buçukta ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Handikap on altı, dört yukarı Araplar, bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım on numara Karabaş, Sercan Tırpan'la. Daha sonra altı numara Nazlı Meltem, Nevzat Avcı'yla. iki numara Baldiyar Eray Çizik'le ve bir numara Tek Kurşun diyeceğim Kadir Tokaçoğlu'yla. on, altı, iki ve birdi. Saat üçte üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Şartı beş. üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk, at, ilk atım üç numara Çakırlar Mustafa Çiçek'le. Takip atımdır. Daha sonra iki numara Hartmet Nevzat Avcı'yla. Ve sonra da dört numara Grand Mission diyeceğim Turgay Alıcı'yla. üç, iki, dörtlük arkadaşlar buraya da. Saat üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan dördüncü ayağıdır. Şartı beş, dört yukarı Araplar, bin üç yüz metre çim. Burada ilk atı sekiz numara Eser Mustafa Çiçek'le. Daha sonra iki numara Sınır Tanımaz Kürşat Yılmaz'la. bir numara Gül Ağa Kadir Tokaçoğlu'yla. Daha sonra da altı numara Pergamon diyeceğim Mahmut Turan'la. Arkadaşlar bu dört safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. sekiz, iki, bir, altı. Büyük kupon yapan arkadaşlarımız dokuz numara İstanbul Muhafızı Gökhan Göçe'yle, üç numara Aslan Soylu Nevzat Avcı'yla ve dört numara Kaptanı Mertcan Çelik'le değerlendirebilir.
Saat dört, dörtte beşinci koşu. Birinci altılı beşinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre çim. Arkadaşlar burada ya dört numara Food Rank diyeceğiz ya da çok at yazacağız. dört numara alternatif bakımdır. Güvenen arkadaşlarımız bank olarak değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim. Öncelikle rakibi beş numara Güner Dayı Alican İnci'yle. Daha sonra on dört numara Prenses Namrum Onur Yıldız'la. on altı numara Rain Melody Mustafa Çiçek'le. on numara Donabella Eren Dursun Ökten'le. iki numara Sayfralar Eray Çizik'le. yedi numara Sabırlı Küspe Mertcan Çelik'le. dokuz numara After All Bekir Mert Mırık'la. Arkadaşlar ben bu dokuz numarayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sırada önerdim. Siz bunu öne çekebilirsiniz. Onu da sizlerle paylaşayım. Çünkü bu After All da takip atımdır. Daha sonra on üç numara Luma Luma Cem Altun'la ve son olarak da bu aracı Ekürüs'ün tayı olan on yedi numara Starlit Sky diyeceğim Oğuz Eren'le. Ya dört numara diyeceğiz. Alternatif bakımımızdır. Ya da çok ata yer verdim arkadaşlar. Saat dört buçukta altıncı koşu. Birinci altılayan son ayağıdır. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Bay Nusret Ali Yıldız'la bank diyeceğim. dört numara Bay Nusret bank diyeceğim arkadaşlar. Saat beşte yedinci koşu. Kısa vade altı. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar iki numara Cardinal Shot Turgay Alıcı'yla alternatif bankumdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. iki numara Cardinal Shot'u. Güvenli arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. bir numara Şans Kayığı Nevzat Avcı'yla. dört numara Livimi Kantigo Mustafa Çiçek'le ve sonra da beş numara Şen Ümit diyeceğim Nurettin Şen'le. iki alternatif bakımızdır. Rakip bir, dört ve beştir arkadaşlar.
Saat yedi buçukta sekizinci koşu. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım üç numara Ulu Bey Gökhan Gökçe'yle. Daha sonra yedi numara Medit Grey diyeceğim Onur Atmaca'yla. üç yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir ünlü arkadaşlarımız dört numara Secret Conqueror Onur Yıldız'la, altı numara Mkia Ali Yıldız'la ve bir numara Sönmez Yiğit'i Adem Ceylan'la değerlendirebilir. üç yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız dört, altı ve biri değerlendirebilir. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Ben yarın kendim Bursa program üzerine oynamayacağım. Kurgu kurmayacağım. Bir daha söyleyeyim. Yarın Bursa programı zordur. Ha, dileyen arkadaşlarımız oynayabilir. Yani sonra bana demeyesiniz ki sen bu kuponu yatırıyor mu? Bize kuponu göster. Çok at öneriyor. Yani o tür şeylere iş girmeyin arkadaşlar. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Ben kendim oynamayacağım. Dersimizde çalışmışız. Size, sizlere nasıl yardımcı oluruz onun şeyindeyiz arkadaşlar. Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altı yani son ayağıdır. Maiden. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre çim. Arkadaşlar burada on iki numara Bebiçit Nevzat Avcı'yla alternatif bakımdır. Bir arıcı sayıdır. Bu safkan İstanbul'da Ankara'da koştu arkadaşlar. Yanlış incelemediysem. Dileyen arkadaşlarımız İstanbul, Ankara orada umduğunu bulamadı. Yarın Bursa'ya gelir. Getirmişler. Ben şahsen kazanmasını bekliyorum. on iki numara Bibi Çiğit Nevzat Avcı'yla. Bu grubu geçmesi lazım. Kaliteli bir safkandır. Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşımız veyahut da iki bankoyla, üç bankoyla kurgu kurmak isteyen arkadaşımız on iki numaraya güvenebilir. Bir çizgi çekelim. Güvenen arkadaşımız dört numara Battle Crown Turgay Alıcı'yla. beş numara Forever Rabba Onur Yıldız'la. on numara Patrika Eray Çizik'le bir yüz altmış dört günlük arası var. on bir numara Anadolu Masalı Kadir Tukaçoğlu'na, on dört numara Dulce'de Lece Cem Altun'la, on üç numara Kaptan Future Mahmut Bağ'la, on üçte dokuz Ekür Koşar ve son olarak da üç numara Another Time diyeceğim Mertcan Çelik'le. O tayında bir yüz sekiz günlük arası var. Yani on iki alternatif bankomuzdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Rakip dört, beş, on, on bir, on dört, on üç ve üç dedik. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Bir daha söyleyeyim. Ben yarın kendim oynamayacağım arkadaşlar. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Bizlerden not almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.